Herkese selamlar, sevgiler diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız ve keyifler yerindedir. Öyle olduğunu umuyorum. Evet, yepyeni güncel bir açılım ile karşınızdayız. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki, kalbinizdeki kişi. Bakalım sizinle ilgili, yani ikinize dair aranızdaki durumlarla ilgili neler düşünüyormuş, ne düşüncelerde, yani şöyle biraz anın enerjisiyle aklımdaki kişi bizimle ilgili ne düşünüyor diyeceğiz. Yani başlığımız bu şekilde olacak. Niyet ettiğiniz insan her kim ise biliyorsunuz niyet önemli. O kişiye odaklanın ve açılımımıza başlayalım. Açılıma geçmeden öncesinde evet, görmüş olduğunuz gibi çok çok güzel bir hediye aldım. Aslında sadece danışan ve danışmanlık şeklinde başlayan ve sonrasında çok güzel dostluğa dönüşen canım Gözde'me buradan çok teşekkür ediyorum. Sizlerin önünde de birebir kendisine de zaten teşekkürümü ettim. Çok ama çok beğendiğim bir hediye oldu benim için. İyi ki var. Yani hem yani Gözde gibi hem de birçok gerçekten bu alanda, yani bu platformda başladığından beri çok güzel dostluklar ve arkadaşlıklar, hani sadece böyle bir rehberlik almak ya da hadi bir tarot baktırayım diyerek başlayan ama gerçekten çok güzel dostluğa giden bir sürü insanla o güzel bağı ve samimiyeti kurdum. Onlar iyi ki var diyorum. Tabii beni takip eden, benimle gerçekten hiç birbirimizi tanımadan o enerjiye uyumlanan, gerçekten sevgiyi ve karşılıklı olarak o bağı hissettiğim herkes iyi ki var diyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Evet, hadi bakalım geçelim hemen açılımımıza. Evet, niyet ediyorum. Şu anda bakmış olduğum, benimle niyetlenen, benimle bu enerjiye dahil olan, beni dinleyen arkadaşımın düşündüğü, niyet ettiği kişi, aklındaki kişi. Bakalım size dair neler düşünüyor aranızdaki mevcut durumlarla ilgili, yani ikinizle ilgili güncel olarak ne düşünceler içerisindeymiş? Bununla ilgili görmeniz, bilmeniz gereken ne varsa en doğru kanallardan aktarılmasına niyet ediyorum.
<coughs> Biraz şöyle yapalım. Evet. Kartlar tamamen görünsün. Evet, diğer destelerimizden de alalım bakalım. Bakalım niyet ettiğiniz, düşündüğünüz insanın ikinizle ilgili düşüncelerinde neler varmış? <clears throat> İki tane geldi oraya. İlla bir iki gelecek. Evet, bunlardan da bir alalım da. Konuşma kartlarını artık en son alayım. O İmparatoriçe, kaderin müdahalesi ve aşıklar. Evet, çok güzel başladık. Tabii. <laughs> Her güzel şeyin arkasından illaki bir şey geliyor. Kılıç yedilisi. Değnek ikilisi. Yıldız. Araba. <coughs> Dünya. Sonuç kartlarını açalım. Ya, evet. Kılıç ikilisi. Şu sonucu bir iyi verseydin iyi olurdu. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Niyet ettiğiniz insanın aslında sizinle ilgili bakın şimdi şöyle bir durumu var.
Yeni bir başlangıç burada biraz kadersel olarak da hani bir bağ ya da kadere müdahale etme anlamında bir tutum var sanki. İki taraflı olarak da böyle bir enerji geldi çünkü. Yani bu insan diyor ki bak bizim aramızda gerçekten ciddi anlamda bir aşk, bir sevgi, duygusal bir bağ var. Hani ben bunu fazlasıyla yoğun bir şekilde hissediyorum. Ve sanki hani hayalende özellikle dişil olan arkadaşlarımız için, kadın arkadaşlarımız için sevdiğiniz insanın, düşündüğünüz insanın onun hayatında bir yere sahip olmanız, verimlilik, güç, sizin sevginizden, sizin gücünüzden, sizin varlığınızdan bir beslenme duygusu içerisinde olduğu. Yani ilişkiye aslında verimlilik katmak ama hem de bir tarafta gerçekten aranızda yaşanılan her şeyin bir kader olduğuna dair inanç yaşıyor. Yalnız şöyle bir durum var. İşte burada tamam aşkı, duyguları yoğun olmasına rağmen Kılıç Yedilisi burada bir kaçış olayı var. Yani bazı gerçeklerden kaçmaya çalıştığı, yüzleşemediği düşünceler içerisinde. Yani diyor ki bizim ilişkimizde belki de bir şeyler gerçekten hani aramızdaki bağda kadersel bir bağ var ama zaten bakın sizinle ilgili çok ikilemde. Belki çoğu zaman gerçekten ayrılığa gitmek, kopmak, hani belki imkansız bir durum yaşıyorsunuz. Belki gerçekten sonunun olmadığını düşündüğü bir durum. Ve özlem duyduğu, arzuladığı aslında sizinle gerçekten mutlu hayatı yaşamak, hayal etmiş olsa da, gerçekten o duygular içerisinde olsa da o duygularda iken de kaçıyor. Biraz bu durumun hem size hem kendine, aslında ikimize de diyor haksızlık yaptığımın farkındayım ve hayalini kurduğum, özlemini hissettiğim şeyleri yaşama arzuladığım bir şey var diyor. Ona ulaşmak istiyorum ama korkular, alışkanlıklar, bağımlılıklar ve tabii ki gelecekle ilgili oluşan kaygı onu bir tarafta böyle hani kendini manipüle ederek de sanki maske takınarak kendi kendini kandırmaya çalıştığı olumsuz duygulara girdiğini söylüyor. Olumsuz düşünceler içerisine. Sizinle mutlu bir hayatı yaşamanın kurduğu hayal. Size gerçekten böyle hani güzel haberler vermek, mesela bir eylem konusunda harekete geçme ya da sizinle ilgili bir şeyleri yapma konusunda çok fazla o yoğun duyguları besliyor ama arkadaşlar bakın şimdi hata üstüne hatalar var. Bir kere bu insan tamam size karşı sevgisini ikimiz de hissediyoruz diyor. Ama resmen açık konuşayım, ilişkiniz üzerinde sanki hani kumar oynar gibi bir aldığı riskler, tamam risk almak bazen iyidir ama onun aldığı riskler çok yanlış. Bir kere dediğim gibi bağımlılık ve alışkanlıkları çok fazla. Bu her şey için geçerli ve bu durum ilişkinizin olumsuz yönde etkilemesini sağlıyor. Ve şöyle bakın, sonbaharda her şey bir araya gelir ve sen harika bereket hasatlarını biçersin.
Bu aldığım 3 kart ikinizin arasındaki durumla alakalı. Şimdi dur bakalım, bir devam edelim diğer enerjilere. Evet, kendini boşlukta hissediyor. Ve aslında diyor ki bak ben ektiğimi gerçekten biçiyorum. Ne yaptıysam bazı şeyleri kendi elimle yaptım. Çünkü burada üzücü durumlar var. Gerçekten niyet ettiğiniz insanın bu ilişki için, sizin için yeterince mücadele etmediği, sürekli iki arada bir derede kaldığı durum yaşıyor. Belki bu sizinle ailesi olabilir, sizinle işi olabilir. Kendi sizin dışınızda yaşadığı özel bir hikaye, kişisel bir durum varsa bununla ilgili olabilir. Ama hep siz varsınız ve sizin dışınızda başka bir konu ya da başka bir kişi durumu var. Yani hep iki arada bir derede kalıyor. Ve bu durum onun sizinle olan işte ilişkide ya da duygusal bağınızda, aranızdaki bağda ilerlemenize engel oluyor. Ya da bir şeylerin netliğe kavuşmasına engel oluyor. Çünkü kendini öyle bir boşlukta hissediyor ki hani belki de buradaki kaçış, kendini maskeleyerek kaçmaya çalıştığı durum da bundan kaynaklı gibi görünüyor. Yani bazı şeyleri gerçekten değiştirmek istiyor. Şimdi hani ben hep size şunu söylüyorum ama bu gerçekten öyledir. İnsanlar hep bir şeyleri ister. Bu bir gerçek. İstersin. Ama istediğin şeyi istemek yeterli olmuyor. Aa, evet ben hani seni çok istiyorum. İşte seninle şunu yaşamayı, bunu yaşamayı hayal ediyorum. Seni çok seviyorum. Ama ortada icraat yok. İşte söz konusu bu. Yani çok seviyor, istiyor ama icraata geçemiyor. Ya da bir şey yapması gerekiyorsa onu yapamıyor. Burada bakın ne diyor? Benim hayal ettiğim, arzu ettiğim insan, yani seninle gerçekten mutluluğu yaşamak istediğim dileğim var diyor. Yani o dileğim sensin. Belki diyorum ya imkansız bir durum sizin yaşadığınız şey. Hani olmayacak bir durum olarak bakıyorsunuz. Aranızda ciddi engeller olabilir, problemler dışında. Ama benim bir hayalim, bir dileğim var. O da hani seninle gerçekten mutluluğu yaşamak istiyorum. Seninle yaşamak istediğim ciddi bir mutluluk duygusu var. Bunu yaşamak istiyorum. Ama bunun bak yanlış bir seçim ya da yanlış bir karar olabileceğini düşünüyorum. O yüzden yönümü kaybettim diyor. Sizi gerçekten dileyen, hayal eden duygularda, bilinç altında da bu var. Ama burada hani bunun ya biraz tabii herkesin hani hikaye durumuna göre de değişiyor. Belki de gerçekten bir şeylerin yanlış kararına varmak, yanlış seçim. Belki de hani ben seçersem seninle olan durumu Bu durum ikimize de kötü bir sonuç getirecek. Buna geliyor. Çünkü onu bağımlı kılan bir şey var arkadaşlar. Bu dediğim gibi kişi de olabilir. Bir konu, maddi boyutuyla da ilgili bir durum. Yani finansal konular da olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani anlayacağınız bir insan diyor ki bak ben yönümü doğru bir şekilde bulmak istiyorum. Ama o yönü bulamadığım için ister istemez bir şeyler beni hep yanlış, aslında doğru olan şöyle bak. Mesela burada yanlış seçimler diyor değil mi? Burada da işte kuzey her zaman doğruyu gösterir ya. Hani oradaki doğruyu bilsem de burada beni tedirgin eden bir şey var. Yani belki de şöyle kimileri için siz onun için doğruydunuz ama o yanlış seçimler de yapmış olabilir. Bak ben doğru olan değil, yanlış seçimler yüzünden, anlatabiliyor muyum? Ya da yanlış kararlar yüzünden ikiniz de bir bedel ödeme durumuna geldiniz. Ama doğru olan benim için buydu. Hani bunu yani biliyorum. Çünkü seninle bir hayalim var, gerçekleşmesini istediğim. Ama işte gerçeğe baktığında belki bunu değiştiremiyor. Ve bununla birlikte bakın mesela araba ve harekete geçme yine bir ikilem. İki yol var diyor. Ya benim hayatımda diyor hep bir ikilem. Bak bunu yine altını çizerek söylüyorum. Çünkü kolektif olduğu için herkesin hayatındaki durum farklıdır. Yani sizin şu anda birlikte olduğunuz veya düşündüğünüz, niyet ettiğiniz insan diyor ki benim yolum aslında sensin. Mutluluğu da huzuru da yakalayacağımı inandığım insan sensin. Bunu bak kalbimle biliyorum, hissediyorum diyor. Ve bununla birlikte o doğru yolda senin için mücadele etmek, zafere gitmek, bir şeyleri gerçekten hani kanıtlamak istiyorum. Ve harekete geçme, artık o durağanlıktan çıkma isteği. Ama hangi yoldan gideceğini bilmediği gibi gerçekten onu sizin dışınızda tutan bir durumun olması kişiyi hani bu mu benim için doğru, bu mu benim için doğru bilmiyorum diyor. İşte bu da kararsızlık enerjisi ama bu şöyle kararsızlık değil. Sizinle ilgili aslında şey yok. Yani ben onu istiyor muyum, istemiyor muyum değil. Biraz kolayına gelen şeyler de var. Hani işine gelen diyeyim. Şimdi bakın peri kartımız diyor ki ortak enerjinizde. Dileğin yerine geliyor. İstediğin şey gerçek oluyor. Yani bu da ne demek bize burada beni dinleyenler olarak şu iki tarafın mesajı olarak veriyor aldık ya.
Ne demek istiyor? Beklediğiniz belki de adım geliyor. Beklediğiniz eylem, yani en azından onun sizinle ilgili yapabileceği ne varsa ufak tefek de olsa muhtemelen bunları yapacak. Yani bunları yapma enerjisi içerisinde. Ve onunla ilgili dilediğin şey gerçek oluyor. Yıldız kartı da dilediğin şeye ulaşmayı gösterir. Dünya, büyük arkana kartları, bakın burada aslında güzel bir enerji var. Ciddi söylüyorum. Bak dünya kartı, birlik, bütünlük kurmak. Olaylara belki farklı açıdan bakmak. Belki de artık sizi ötelediği, geride tuttuğu konuların merkezine koyabileceği bir durum var. En azından mutlu sonu yaşamak. Çünkü arkadaşlar bakın bir mücadele durumu da var. Mücadeleye girme arzusu var. Süpürge burada aranızdaki negatiflikler olsun, kavgadır, tartışmadır, küslüktür. Artık bunları belki de gerçekten geride tutmak, yani silip süpürmek ve gerçekten bir mücadele etme arzusu içerisine girmeye çalışıyor. Çünkü zaten burada sizin mücadele etmeniz gereken birçok şeyin mücadelesini verdiğinizde bir durum var. Ama bak çok hani garip olan enerji şu, bu kadar dengesizlik mi diyeyim artık, tutarsızlık ya da siz ne dersiniz, hani ne istediğini bilememezlik de diyebilirsiniz ama ne istediğini biliyor. Bak ne istediğini bilmiyor değil. Yani ben seni istiyor muyum, istemiyor muyum gibi bir şey söz konusu değil. Ne istediğinden emin. Ama istediği şey için mücadele etmek veya bununla ilgili harekete geçmek konusunda emin değil. Böyle bir durum var. Hani kafasında bir şeyleri kuruyor, düşünüyor, o hazırlığa giriyor. Mesela işte sizinle ilgili ne yapması gerekiyor misal? Aşması gereken bir sorun mu var? Bir engel mi var? Veya aranızda konuşulması, netliğe kavuşması gereken veya bir iletişim mi kurması gerekiyor? İşte bunlarla ilgili aslında emin değil. Ama işte onu, çünkü burada yapacağı her hamle onun için belki artık dönülmez bir yol olacak. İyi ya da kötü anlamda. O yüzden belki de bu ikilemliği, kararsızlığı ve kişinin bak ne kadar şans durumu olsa da biraz hayatındaki seçimler gerçekten çok onu kendisine karşı da bir öfke durumuna sokabiliyor. Yani burada neye karar vereceğini ve aslında aynı burada dediğim gibi bazı şeyleri görmezden gelme duygusu içerisine giriyor. Bak burada diyor ki ruhani öğretmen, yaşam amacın başkalarına şifa ve ruhsallığı öğretmeyi içeriyor. Bu mesaj size. Yani diyor ki ilişkinde muhtemelen bu kadar dengesizlik ya da enerjilerle ilgili gerçekten bir sıkışma yaşıyorsanız, bir blokaj olduğu için sen diyor ruhani bir öğretmensin. Bu ilişkiyi belki de şifalandırması gereken kişi sensin.
Hani bir şeyler yapıp senin de harekete geçmen lazım. Aranızda muhtemelen öfke de var. Yani sevgi ve duygusal bağ çok ayrı bir şeydir. Çünkü öfke de anlık gelişen bir duygu. Şimdi burada belki onun size kızdığı, öfkelendiği bir durum olduğu kadar siz de ona kızıyorsunuz. Bir anda hatta bak bu kadar mesela işte ben bir şeyleri değiştirmek istiyorum. Seninle mutlu olacağıma inanıyorum ama hiçbir şey yapamıyorum deyip kendine de öfkeleniyor. Bu da aslında sizi çoğu zaman görmezden gelmesine, yok saymasına ve gerçekten kararsızlığa götüren bir durum oluşturuyor. Şuraya tek bir kart alacağım. Ne diyecek bakalım bu kararsızlık, yani aranızdaki bu durumla ilgili, ikilemle ilgili. Yani nasıl bir karar verecek anlamında sormuyorum. Yine düşüncesinin devamı olarak soruyorum. Yani nedir bu aslında almamız gereken cevap buradaki ikilemiyle ilgili. Bakalım bir tane kart alacağım. Ne gelirse şansımız artık. Adalet. Evet bak. Şimdi. Evet, adalet, teraziyi dengelemek, eşitliği sağlamak, haksızlık. Çünkü bir haksızlık durumu var, değil mi? Haksızlık yaptığı ile ilgili bu adalet de son zamanlarda çok geliyor farkındaysanız. Çünkü ilahi adalet er ya da geç işliyor, bunu biliyorsunuz ama kişinin kendi içindeki adaleti de sorguladığı, yargıladığı şeylerin aslında kendi hayatına da ciddi sıkıntılar verdiğinin farkında. Yani diyor ki ben gerçekten adaleti sağlayamadım. Olaylara hep bak başka açıdan mesela baktığını, kendi çıkarları doğrultusunda biraz o karanlık düşünceyle baktığını ama bunun artık ciddi anlamda bir eşitlik, denge, yapılan bir haksızlık varsa işte haksızlığa uğratmak, olaylara belki daha tarafsız bakmak. Sadece kendi tarafından bakarken artık belki gerçekten daha hani böyle bir şey tarafsız bakma durumu içerisine geldi. Ne olursa olsun ikimiz için de hani o dengeyi kurmaya, uyumu sağlamaya çalışıyorum dediği durumlar içerisinde. Bu enerjide. Zaten bakın şöyle söyleyeyim. Burada kişinin gerçekten ilişkiyle ilgili, yani sizin aranızda şu an ne yaşanırsa yaşansın, ne geçerse geçsin. Bak burada ne diyor? Benim hayal ettiğim bir dileğim var seninle ilgili. Gerçekleşmesini istediğim. Belki zamanda birlikte kurduğunuz bir hayaldi. Belki onun kendi içinde yoğun arzularla istediği. Ve bazı şeyleri gerçekten hani ona ulaşmak için bir mücadele etmek istiyorum. Ama bunu yapabilmem için önce belki de adaletli olmam gerekiyor düşüncesinde. Beni ikilemde tutan, bağımlılık çalıştırdığım veya hayatında gerçekten ona engel olan bir takım şeyler varsa hani o eşitlik ve dengeyi kurmak istiyorum. Çünkü benim gerçekten düşüncemde seninle ne olursa olsun hani sana aslında evet haksızlık yaptım diyor zaten, bak yapmadım demiyor. Yaptığım haksızlıklar var ama Artık haksızlık yapmadan bir denge kurmak istiyorum. Yani dengeyi kurmak. Çünkü şimdi ikilemi çok ya. Yani her konuda bir ikilem ya da tutarsız davranışlar sergiliyor. Artık ben gerçekten bunları dengeli bir şekilde sağlamak ve ne olursa olsun sana da kendime de haksızlık yapmadan ya da kendi hayatında olan bir takım işte kişi ya da durumlar varsa bunlara da haksızlık yapmadan bir şeyleri sağlamak istiyorum. <coughs> Yani anlayacağınız şu enerji çok net. Düşündüğünüz, niyet ettiğiniz insanın düşünce olarak da hani sizinle ilgili gerçekten istediği bir mutlu bir hayat var. Hayalini kurdu, arzu ettiği ama buna dair yapma konusunda ya da işte mesela bir mücadele bekliyorsunuz, işte şöyle yapsın böyle yapsın diyorsunuz ya, işte bununla ilgili <clears throat> çok fazla ikilem var. Yani bunun sonucunda ne yapacak diye sormayacağım. Konu sadece düşüncesiyle ilgili. Düşüncelerinde de zaten hani ben seninle bir şeyler yaşamak istiyorum ama benim hayatımdaki çıkmaz ikilemler ya da kendi hayatından veremediği ödün. Bak bu sadece zorunlu olarak ya da mecburi kaldığı bir hayat yaşaması anlamına gelmiyor. Kendi zevkleri, alışkanlıklar dediğimiz, konfor dediğimiz şeyler var ya, işte bunlardan da vazgeçemediği için, biraz sorumluluk alamadığı için de muhtemelen bu şey içerisine girebilir. Yani hepsi bu durumda mevcut. Ama size olan sevgisinden olan eminliği ve yaşamak istediği bir hayat var. İşte bununla ilgili o ikilemleri bir şekilde yok etmeye çalışsa da denge ve gerçekten adaletli seçim, adaletli bir karara varmak istiyor böyle bir durumda. Yani bir şekilde şu an belirsiz olan durumlar için muhtemelen çoğunuz da o insanın da kararıyla, düşüncesiyle, mesela hani işte sevdiğim insanla ya da aklımdaki kalbimdeki insanla yaşadığım ortada bir belirsizlik, emin olamadığım şeyler var diyorsanız bununla ilgili muhtemelen bu insan bir mücadele ve hareketlilik durumu yoğun çünkü. Buna girecek artık kendi çapında ne kadar çabalar, ne kadar ne yaparsa dengeyi sağlayarak yapmayı düşünüyor. En azından bu şey var aklında. Peki şu an karşınızda olsaydı size gerçek duyguları ve aranızda olan durumlarla ilgili tam olarak ne söylemek isterdi? Niyet ediyorum kolektifin niyetine, benimle niyetlenen arkadaşlarıma. Siz de tam bak bu kartları karıştırırken niyet önemli demiştik. Şöyle düşünün, işte niyet ediyorum şu şu kişi, yani ismini söyleyin, hayal edin. Şu an karşımda olsa bana ne söylerdi? Onu karşınızda hayal edin. Tüm benliğiyle, gerçek duygularıyla, yani dürüstçe gerçekten size ne söylermiş bakalım.
Seni çok merak ediyorum dedi. <clears throat> Beni kendinden uzaklaştırma. İşte afra tafra yapma diyor. <laughs> Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Doğru. Beni hala <clears throat> sevdiğini hissediyorum. Konuşamıyor. Bak yine gitti ses benim. Söylemek istediği çok şey var da. Beni bekle. Hayatımı ve kafamı düzelteceğim diyor. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Aslında tam somut bir icraat olmasa da gerçekten düşüncelerinde bu durum var. Yani hani bir şeyleri değiştirmek istiyor ya. Sonuçta tamam eylemsel olarak olmasa da düşünceyle bile bir şeyleri hani planlamak, yapma isteği de gerçekten aslında bir savaş verme durumunda gösterir. Seni unutamadım, unutamıyorum. Evet. Seni kaybetmekten korkuyorum. Tamam. Sonuç kartı diyelim. Seni üzmekten korkuyorum. Bakar mısınız? Seni üzmekten korkuyorum. Seni kaybetmekten korkuyorum. Seni <laughs> merak ediyorum. Unutamıyorum. O zaman hadi yani değil mi? Bunları bir kanıtla. Yani lafta kalmamalı. İnşallah kolaylıkla oldu diyelim. Belki de artık bu duygulara girmeye başladı. Artık belki o evreye geçiyor. Hani gerçekten kaybetme korkusu, üzmek. Ama üzme korkusu çok doğru. Çünkü zamanında üzdüğü şeyler, birbirinizi üzdüğünüz şeyler olmuş. Şimdi hani adalet dediği olay da buydu. Bundan sonra belki artık gerçekten çeki düzen vermek ve ne olursa olsun hani ne sana ne kendime haksızlık yapmadan bir şeyleri yapmak istiyorum ve seni de üzmek istemiyorum. Ve hani hiçbir şekilde bak ayrı olanlar içinde mesela unutamadığını, ciddi adımlar atma isteği aslında çok bak doğru geldi tarotla da enerji o yönde. Bir şeyleri yapma isteği çok fazla ama hani burada işte yine bir şey var. Yani onun sanki kendinin çok büyük problemleri var. Sizin hiçbir sorununuz yokmuş gibi sizden bir noktada anlayış beklediği şeyler de var açıkçası. Ama gayet uyumlu ve güzel bir enerji geldi diğer kartlarla ilgili de arkadaşlar. Herkes için her şeyin en iyisinin olmasını diliyorum. Gönlünüzde ne isteğiniz varsa, ne dileğiniz varsa kolaylıkla ışık hızında oldu inşallah diyelim. Enerjiyi mühürlemek için aldım, kabul ettim deyin. Çekin o enerjiyi. Tabii ki size uyanları, uyan kısımları, uymayanları da evrene gönderebilirsiniz. Herkese şifa olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle ve aşkla kalın.